Merhabalar, ben Gülşen Gürses. Kırklareli, Pehlivanköy, Kuştepe Köyü'nde bu yıl dördüncüsünü tertip edeceğimiz Kuştepe dördüncü Ayçiçek ve Korkuluk Festivali kapsamında konserlerimiz üç dört Ağustos'ta köyümüz top sahasında gerçekleşecektir. Köyümüzde sahne alacak olan sanatçılarımız Rumeli Ekran,
Ey meleğim, meleğim, sevdi ya canım, aman al beni. Üzme bre kokona sar beni.
Sakiler,
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Retrobüs
Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladıysan bu son olsun, bu son.
ve Latif Doğan'dır.
Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap barışmam, küstüm, küstüm. Artık sana hiç karışmam, küstüm, küstüm, küstüm oy oy.
Tüm Trakya'mızı köyümüze bekliyoruz, davet ediyoruz.